Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o TikTok'ta trend olan tatlıyı yapacağız. Ben 1,5 seneye yakındır Supankle'yi yiyordum. Ona benziyor tatlı yani. Bana göre onun aynısı, sadece ismini değiştirip koymuşlar. Onu da adını unuttuğum için zaten biliyorsunuzdur. Kekle yapılan bir şey. Hazır kekle yapılan bir şey. Şimdi onu kafama göre uydurdum bir tarifini. Onu yapacağız yani. Evdeki malzemelerle benim deyimime göre ben supaneke diyorum. Günah olabilir, sevap olabilir. Günah da benim boynuma, sevabı da benim boynuma. O yüzden durak kasmayalım. Şimdi benim deyimimde supaneke yapıyoruz. Yani benim tarifimle. Saçımı toplayacağım. Toka yanımda. Şimdi saçımı toplayacağım ama normal topuz yapmayacağım. Gidip topuz tokamı alıp topuz yapacağız. Evet şimdi ev topuzu yapacağım. Arkada sütlaç var, saçım gelmemeli. O yüzden topuz. İnşallah tek atarız. Topuz derken o gördüğünüz ev topuzlarına yapmayacağım. Normal gerçek ev topuzunu yapacağım. O ev topuzu değil, o başka bir şey. Benim yaptığım ev topuzu. Tek benim saçım bu kocaman tokalar tutuyor. Topuz yaptım. Evet, ev topuzu budur. Anladınız mı? Ay çok kötü oldu. Neyse artık beni böyle görmeye alışacaksınız. Şimdiki tarifi bu. 2025 kaşık kurşuk kitabıma yazdım. Hiç pişmiyor galiba. O pişiriyor muyuz? Tek kremasını böyle oluyor. Onu ocakta pişireceğiz. Ya ben niye çıkmıyorum? Öf. Evet, tamam şimdi. İnşallah iğrenç olmaz. Tamam, burası güzel. Hayır, şimdi malzemeleri karıştıracağım. Ben bunları sırasına göre yazmamışım ki. Bir dakika. Benim kaseme <clears throat> alıp sütlaç koymuşlar. Ben nasıl yapacağım? Büyük kaseler var. Onlar da çok büyük. Anlatabildim mi? Saça bak. Şimdi bir kaba koyup karıştırıp mı yapacağım? Ya da ocakta mı yapacağım? Ocakta yapacağım ama ilk mikserlesek mi? Onu düşünüyorum. Ama hadi ocakta yapalım. Ya onu nasıl karıştıracağım ama ocakta? Burada makine var. Kapta yaparsam da makineye koyarım. Yani makinede çırpar, öyle koyarım. Ama ocakta pişmesi lazım diyor. O zaman ocakta yapacağız. Bunun içinde yapacağız. Çünkü tek kişilik yapacağım, kötü olabilir. Çünkü ben uydurdum. Tekrar tekrar söylüyorum, ben uydurdum.
Videolara baktım. Evdeki olan malzemeler bunlardı. Ayrıca sadece bir sütle kakaoyu aldık. Onun haricinde hiçbir şey aldırmadım babama. Evet şimdi <clears throat> ilk olarak ya ben şurada takıldım. Şimdi şekerle yumurta sarısını blenderlamam lazım. Erimesi için. Ocakta nasıl eriteceğim onu? Gerçi şeker burada erir. Ay ben senin saçına tüküreyim. Bu sefer tarif de vereceğim. Diğerinde tarif veriyorum ama yarım bırakıyorum. Devam yok. Onu tadarken falan da çekmişim. Uzun olunca saç böyle oluyor işte. Hiç uzun saç özenmeyin. Her neyse. Her neyse çok konuştum. Şimdi bir aç yapmam lazım. O tarafa. İlk başta malzemeleri hazır tutuyor. Ben çünkü malzemeleri teker teker koyduğum için. Tıkır tıkır tıkır. Şimdi ilk hangisini koysak? İlk başta bir bardak süt. Bir bardak süt dökmedim. Evet bu büyük baş. Elimden kayıp çiçek hissettim bir anda. Bir bardak süt. Şeker. Ama şeker ne kadar? Şeker ne kadar? Bir yemek kaşığı diyelim hadi. Şimdi evde un yok. İnanabiliyor musunuz? Bu tatlıyı asıl yapan şey un. Ama evde un yok. O yüzden un koymayacağız. Çok eksik bir tatlı. Yumurta kaç tane kırsak? Bir tane mi? İki tane mi? Bir tane. Bu. Şimdi yumurta sarısı ben çok sakat bir insan olduğum için önceden kıracağım. Çay bardağının içine kıracağım. Keşke size gösterseydim. Aa, ben de lup diye içine koydum. Ben nasıl ayıracağım? Şimdi. Oh, iğrenç. <laughs> Yaptığım şey. Ben dediğim gibi. Evet, her zor da olsa içi dışına da çıksa yaptım. Şimdi gözüme o az geldi. O yüzden bir tane daha koyacağım. İnşallah pis pis yumurta kokmaz. Şimdi aşağı alacağım. Nasıl kırdığımı izleyin. Ama bu sefer profesyonelleştim. Az önce unutup direkt kırdım. Allah'ım inşallah insan gibi yaparız şunu. Bakın iyice altı alacağım. Şimdi hazır mıyız? Tamam. Tuttum. Parçaladım. Çıktı ama.
Halıya biraz yumurtayı döktüm. Çaktırmayın sakın. Keserim. Tamam, yaptım yaptım. Yaptım yaptım. Şimdi bunları ocağa götürüyoruz. İçine biraz girdiğim. Diğerinde içi dışına çıkan olur. Olsun. Olsun. Oh. Trafik kazası. Zincirleme kaza. Şimdi seni nereye koyacağım ben? Buraya eşyaları yığdım. Ben neyin sırasına göre yapacağım ben bunları? Tamam. Şimdiki sıraya bir bakacağım. Süt, şeker, un, kabartma tozu, yumurta, süs, kakao. Tamam. Evet. Allah. Korktum. Şimdiki. Ama bunu kaşıkla mı karıştıracağım? Kaşık olmaz ki. Bu da çok mu büyük olur be? Ben kaşıkla daha iyi hareket ediyorum ya. Ama yok bununla. Tamam bunu yapacağım. 1,5 da koyabilirim sütü. Neyse süt ekliyoruz. Susayım artık. Bir bardak süt. Bunu 1,5 yapacağım. Şimdi yarım daha koyacağım. Çünkü yumurtaya 2 tane koyduk. Bunda 1,5 olması lazım. Bu bir işaret aslında. Tamam, bu bir işaret algıladığım için koymayacağım. Zaten sonra kakaoyu koyarım belki. Tamam, şimdi sütümüzü koyduk. Üf, alanım çok dar. Sen şöyle koyacağım şimdi. Altını az açacağım. Şu bardağı da çeker sıkışın. 2 tatlı kaşığı şeker koyacağım ama dolu dolu. 1 2 Şeker. Size bak iğrenç. Şimdi 2 adet yumurta sarısı. Bir tanesi parçalandı. 1,5 diye adlandıralım onu. Löpücük. Çok kötü bir görüntü var şu an burada. Bunu açayım da öyle devam edelim ya. Bu arada ben bunu hep kabartma tozu diye hatırlıyordum da bu vanilinmiş. 2 paket çıkardık. Bravo bize. Bir paket vanilin. Kakaoyu sonra üstüne yapmıyorlar mıydı? Ama Nutella'ydı. Tamam, kakao. Buğday nişastası var.
Ama bu ne kadar kullanacak ben nereden bileyim. İnşallah tam bir pakettir. Belki bu katılaştırır. Çok döktüm. Güzel kokuyor bakın. Puding gibi. Bence biraz daha pişmesi lazımdı. Ama korkuyorum. Yakmışım desem. Katılaşmasaydı irmik koyacaktım içine. İnşallah şu un nişastası mıdır, mısır nişastası mıdır nedir? O katılaştırmıştır. Ama gerçi ocakta katılaşacaktı. Ben çok hızlı davrandım. O yüzden çok koydum. Yani tadı kötü olursa ondandır. Bu kadar. Çok oldu galiba. Bakın böyle oldu kıvamı. Şunları da alırsak. Tuttu mu? Az bir şey daha yapacağım ocakta ya. Evet, çok az bir şey çıken bir iki dakika daha ocakta beklettim ve kıvam bu şekilde oldu. Çok bir şey değişmedi. Ama ufaktan da olsa katılaştı. Neyse, çok daha fazla oynamak istemiyorum. O yüzden de buzdolabına atıyorum bunu. Şimdi burada neredeyse kötü olmak üzere olan çileklerimiz var. Şimdi bu çilekleri doğrayacağız. Evet. Bu çilekleri de doğradıktan sonra bunları bir güzel yıkayacağım. İlk bir biraz ortada toplayacağım. Sonra devam edeceğiz. Şimdi çileklerimiz burada. Şimdi biraz doğrayıp geliyorum. Tamamdır. Çilekleri doğradım. Çileklerin çok kötü olduğu için. Şimdi onu da dolaba vermiştik. Çilekleri kestik. Saçımı da bir de böyle toplamıştım. İkide bir düşüyordu. Normal at kuyruğu yaptım. Şimdi bunu üstten bir yıkadım. Çok temiz olmadı. Zaten geri gidecek. Lavaboyu da tıkadım. Şurayı. Neyse. Bu çilekleri tek löpük diye koymak istemedim. Ağzımıza şey olmasın diye. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Bu tarifi komple ben kafamdan sıktım bu arada. Güzel olursa tekrar tekrar yaparım. Eğer olursa adı Süperke. Düşünsenize bir de akım oluyormuş. Bir de aroma katsın diye. Normalde bu muzlu yapıyorlar. Bize çilek vardı. Aroma katsın diye de muzlu süt koyuyorum. İyice yani karman çorman yap. Az bir şey çık, az bir şey çık. Parfüm olsa da alıp sıksam. Bu sütümüz arttı.
Bu süt ekşimiş desem ne dersiniz? Şans senin araman öyledir. Bana öyle gelmiştir. Yoksa evet zehirlendik. Çok zeki bir hareketti. Şimdi yeni şey yapacağım. Şimdi çok az olduğu için bir şunu düşüneyim bir saniye. Bu arada eğer marka gözüktüyse reklam yok. Zaten kim reklam varsa ama gene de söyleyeyim dedim. Sonra videom kaldırılırsa falan uğraş. Ah. Puding keki koyuyorum. Son katmanımız bu. Şimdi sütümü içeceğim. Ortalığı toparlayacağım. Onu da dolaba atacağım ve geliyorum. Evet. Hali bu şekilde. Evet, çok çirkin gözüküyor. Farkındayım ama önemli olan tadı. Önemli olan tadı. Bakın. Bir yakın var ya, sesini unuttum. Şimdi tadıyoruz. Allah'ım. Lütfen güzel bir şey çık. O kadar uğraş. Bu arada hep güzel çıkacak, güzel çıkacak diye düşündüm ama şu çilekli şey çok ekşi. O yüzden kötü olma ihtimalim var. Ben sabahtan beri vişne diyorum. Bunun tadı kiviye benzedi bu şeyin, çileğin. Ekşi kivi. Ben de diyorum ne vişnesi ya. Ekşi kiviye benzedi. Ya, gayet güzel olmuş. İlk defa bir videomun kapanışı var galiba. Kapattıysam da tek bir videomunkini kapattım. Ve ilk defa yaptığım şeyin sonucunu gösterdim. Çünkü iki kere pasta yaptık. İkisinde sonucunu göstermedim. Yani göstermiş de olabilirim. Ama çok zor. Sadece muzlu süt yerine çilekli süt kullanabilirdim ya da farklı. Yani mesela o keki de çilekli olsaydı, o süt de çilekli olsaydı çok çok daha güzel olurdu. Ama böyle karışmış, güzel olmuş. Daha en dibe bile varamadım bakın. O zaman görüşürüz. Deneyin. Çok güzel oldu.